Fenomist adresine hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube Shorts yorum satın alabileceğiniz ürünümüzü tanıtmak istiyoruz. YouTube Shorts video daha fazla etkileşim almak için oldukça önemli güce sahip. Çünkü YouTube Shorts keşfete düşme için en iyi yöntemlerden biri. YouTuber'lar kanallarının ve videolarının tanıtımını bu kısa videolar sayesinde kolayca yapabilir. Daha fazla beğeni ve yorum elde etmek YouTube kanalınızı geliştirmek için çok değerlidir. Bu sebeple fazla YouTube Shorts yorum elde etmek kanalınızın organik büyümesini güçlendirebilir. Fenomist olarak YouTube platformunda olan başarınıza kestirme bir yol sağlayacak olan YouTube Shorts yorum satın alma servisimizi sunuyoruz. Kanalınız yüksek sayıda yorumlarla daha profesyonel ve güvenilir gözükecek ve YouTube Shorts yorum satın hizmeti sayesinde kanalınızın organik büyümesini hızlandırabileceksiniz. Ucuz YouTube Shorts yorum satın al hizmetimizden yararlanmak için satın alma adımlarını takip edebilirsiniz. YouTube Shorts videonuzun linkini kopyalayın. Linki sitemizde yer alan kutucuğa yapıştırın. İstediğiniz YouTube Shorts yorum sayısını ilgili kutucuğa girin. Alışverişe devam etmek için sepete ekle seçeneğine tıklayın ya da satın al butonuna tıklayarak ödeme sayfasına geçin. Güvenli ödeme sistemi ile ödemenizi tamamlayın. Garantili satın alma işlemlerimiz tamamıyla güvenilirdir. Fenomist platformu olarak hiçbir hesap bilginiz istenmez ve ödeme bilgileriniz Fenomist ekibi dahil kimseyle paylaşılmaz. Tüm sorularınız için Fenomist canlı destek hattına 7/24 ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.